Asla. Yağmur'la aranda hiçbir şey olmayacak.
Bizim aramızı asla bozamayacaksın. Asla.
Bana bunu yapan?
Elimi tutmadın mı, gözüme bakmadın mı? Nasıl bana yalan söylersin?
Hayatım söyleyemedim.
Bırak!
Biz kimseyi sevemeyecek miyiz? Kimseye inanamayacak mıyız biz öğretmenim?
Sen kimsin de yüzümüze karşı hakaretler uyduruyorsun? Kimsin sen?
Hey be, yürü be Şirinim be. Aslan karım benim be. İşte ben seni bu yüzden...
Masalın öz babası sensin.
Taçsız Prenses yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.